Megamag'den herkese merhaba. Olaylı Magazin gündemimize tekrardan karşınızdayım. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Ne yapsa gündemde yerini bulmaya başaran internet fenomeni Danla Bilic son olarak ne yazık ki eski sevgilisinden gördüğü psikolojik ve fiziki şiddetle anılmıştı. Yaşadığı olumsuz durumu ardında bırakmaya çalışan Bilic'in eski sevgilisi Yusuf Engin'le tekrar görüşmeye başladığı iddia ediliyordu. Gossip Pasta'ya gelen habere göre Danla Bilic önceki gün eski sevgilisiyle samimi şekilde görülmüş. Ex'ten next durumu vuku bulmuş diyebiliriz. Önceki gün Yenikapı'da gerçekleşen Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamasında birçok sanatçı sahne aldı. Sahne alanlar arasında aynı zamanda Galatasaray fanatikliğiyle de tanıdığımız Emir Can İğrek de vardı. Kutlamada performans sergileyen İğrek taraftarlığını bir kez daha belli ederek sarı kırmızılı kulüp için beste niteliğinde yazdığı şarkıyı seslendirdi. Nitelik diyemem de tam bir marş yazmış bu arada. Yeni parçası Zorla'yı dinleyicisine ve taraftara sunan Emir Can İğrek alkışlarla karşılandı. Arzum Onan'la yirmi yedi yıllık evliliklerini geçtiğimiz aylarda noktalayan Mehmet Aslantuğ, kalbinin kapılarını bu kez psikolog sevgilisi Canan Şahin'e açmıştı. Bir süredir aşk yaşadıklarını bildiğimiz ikili geçtiğimiz gün Kadıköy'de görüntülendi. Aşka gelen ikili mekan çıkışı muhabirleri şaşkınlıkla karşılarken kendilerine yöneltilen soruları ise yanıtsız bırakarak ortamdan ayrıldı. Uzun süredir aşk yaşayan ve daha önce başlarından bir ayrılık geçen Cemre Baysel aytaç Şaşmaz çifti en beğenilen çiftler arasında. Ortaköy trafiğinde görüntülenen Aytaç Şaşmaz muhabirlerle selamlaşıp sohbet etti. Şaşmaz birlikteliği hakkında bildiğiniz gibi her şey yolunda, çok şükür bir aksilik yok ifadelerini kullandı. Evlenmesi beklenen ikiliden Şaşmaz evlilikle ilgili soruları ise nasip kısmet işleri bunlar arkadaşlar, her şey olacağına varır demekle yetindi. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.